İyi misiniz? Gelin bir bakalım.
Yok ya, önemli değil. Öyle ufak bir sıyrık. Siz karımı iyi edin yeter.
Peki, geçmiş olsun.
Karınızın durumu iyi. Yarası yok. İç kanaması yok. Sadece trafik kazasının psikolojik travmasını yaşıyor. Bu da doğal. Sakinleştirici verdik ve bizim kontrolümüz altında. Merak etmeyin, uzun süre burada kalmayacak.
Teşekkür ederim.
Bir de arabadaki eşinizin yanındaki bey tanıdığınız biri miydi?
Ortağım.
Öyle mi? Maalesef onun için iyi bir şey söyleyemeyeceğim. Hayati tehlikesi var. Başına darbe almış.
Daha açık söyler misiniz?
Yani beyin kanaması geçirme riski var. Bir süre burada kalacak. Uyutacağız. Bu arada bana soracak olursanız siz de yaranıza baktırın. Belki cam parçası kalmış olabilir içinde.
Baktırırım, baktırırım. Ben karımla yalnız kalabilir miyim?
Peki. Kısa kalın ama. Geçmiş olsun.
Hayatım, dünyam. Neden bu hale gelmemize izin veriyorsun? Ne işin vardı o arabada? Kalmadı hayat. Dayanacak gücüm kalmadı artık. Ne olur bir şey yap.
Hanımefendi. Bir sakin olur musunuz? Hanımefendi, burası hastane. Hanımefendi. Hanımefendi, bir sakin olur musunuz?
Murat! Murat!
Hanımefendi eşiniz burada yok diyorum. Neden inanmıyorsunuz bana? Bakın hastaneye ayağa kaldırdınız.
Gitmez. Beni bırakıp gitmez, bırakmaz beni. Yalan söylüyorsunuz, yapmaz, bırakmaz.
Hanımefendi.
Gitti diyorlar, <laughs> yalan söylüyorlar, kandırıyorlar beni.
Hanımefendi lütfen içeriye girin.
Rahat bırak beni.
Kazanın nasıl olduğunu hanımefendiden öğrenelim dedim ama konuşacak gibi değil. Neyse biraz sakinleşsin de ben öyle konuşurum. Doktora haber vereyim mi?
Yok, ben buradayım, girsen. Kahve alayım mı size?
İstemez.
Bakın eşinizin durumu gerçekten iyiymiş. Belki üstünüze kıyafet falan almaya gitmiştir. Hadi gelin içeri girelim.
Gelecek o buraya, ben onu bekleyeceğim. Gelir zaten birazdan.
Burası çok soğuk, üşümüyor musunuz?
Üşümüyorum.
Ailenize haber vereyim mi?
Hayır, gerek yok. Gelecek dedim, sen içine bak.
Peki.
Koş anam, koş. Koş da yetişebilecek misin bakalım. Zengini dururken o kısa bakar mı ya? Koş, koş kadersiz, koş.
Yani öyle diyorsun, belki yetişecek.
Yetişse ne olacak? De bakayım bana ne olacak? Elin kızı anlar mı? Hı? Seviyorum dese dinler mi ya?
Yok, şimdiki zamandaki aşkların hepsinin son kullanma tarihi geçmiş. O nasıl benzetme be? Mendil.
Niye öyle diyorsun ki? He? Uzakta sevme diye bir şey var, o da güzel. Uzaktan uzayla seversin. Hiç haberi bile olmaz. Sen uzakta sevmeye devam edersin. Neydi o? Patolonik mi? Neydi?
Platonik.
He, platonik işte. Ha bak, salona geldi gördün mü? Bomboş. <laughs>
Hakikaten bomboş. Nereden bildin sen bunu? Doğru söyle, izledin mi sen bu filmi ya önceden?
Yok, izlemedim. Ama işte aşklar hep aynı değil mi? Hüsran, acılı, yaralı, he? Aynı. Aşk acısıdır da.
<laughs> Ay hadi bu yanında kızıl kafa aşk acısı çekiyor sana ne oluyor acaba?
Var mı dedin?
Evet sana dedim.
Bizim de bir yangınımız var herhalde.
Kime?
Gıybeti duydun, nasıl tikildin hemen? Ahu gözlü birini. Vızıldı.
Sineğe mi aşık oldun?
Vızıldı, vızıldı. Telefon vızıldı, onu diyorum.
Alo. Ne? Neresi? Tamam, tamam hemen geliyorum ben. Ne oluyor be? Kerem.
Ne olmuş?
Nezarethanedeymiş. Nedenini sormayın, ben de bilmiyorum, gidince öğreneceğim. Dur ben de geliyorum. Bekle.
Siz kız başınıza nereye gidiyorsunuz? Erkek var buraya, erkek.
Bari Kerem'e ulaşabilseydim.
Bana bir şey söyle Hayat. Yalandan da olsa bir şey söyle.